Bugün Dark diye bir arkadaşımla e, sohbet oyun, sesli sohbet oyununa girdim. Dark nerede acaba? Bu Dark mı? Dark. Heh. Selam. Selam. Adem. Selam Adem. Hı. Şu sen V B Adam da ne diyecek konuş? Kız ne diyecek konuşuyorsun sen? Ay sen ne diyecek konuş?
Para diyor.
Tamam. Ne güzel Dark Adem arkadaşım benim. Benim var şu an Dark. Ne yapıyor? Ne var? Onu yazmış. Şençi falan. Hayırdır sen? <laughs> Ya. Bak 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 bak. <laughs> Ledler bizi vuruyor zaten. Aynen. <laughs> Aynen. Evet. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar arkadaşıma bir de deyince.
Eee.
Kestim orayı. Kestim. Oraları. Oraları. Kestim oraları. Dark nerede? Lan Dark. La Dark. Bu Dark. La Dark. Dark çıktı mı arkadaşlar? Ah Dark. Sen misin Dark? Kestim oraları. Kestim oraları kanki.
This audio is made by seven and X one M V.
Arkadaşlar.
Hella Skechers.
Hı. Kankim şu an ne diyorlar la bunlar? Ne yazıyor şu an kankim acaba? Oyundan mı çıkacak? Hmm, karizma. Varsın, yoksun. Acaba Robux'um gönderdi mi? Lan Dark. Ulan anam şey tuttum seni seni. Baba patata. Ya kankim nerede? İkide bir kayboluyor ha. Kanki. Kanki. Arkadaşlar <laughs> bir yerde trolledim. Ama or oraya gittim. Çünkü özel bir şeydi. <laughs> Dedik ki arkadaş. Onu konuştuk. Bunu hatırlarsınız, video izledim. Dark. Neredesin? Adem Dark, evet. Bu mu? Yok. Bu bu. Ulan tuttum seni. Böyle hızlı var mı? Hmm. Maşallah. Maşallah. Çağır mı çağır mı? Kankim olamam. Arkadaşlar. Uy, kas yap biraz. Hmm. <laughs> Kas yap biraz diyor arkadaşlar. On two in dream. Kaslı olalım hadi, kasları bırakalım. Ne diyor? Hmm.
Oğlum <laughs> hepsini okudum. Hepsini. Ben yine merhaba emojisi yapıyorum. <laughs> Hı? Hareket eden gay. <laughs> Ben de bileyim. Arkadaşlar, hepinize güle güle, videoyu beğenmeyi unutmayın.